Yarışseverler, günün yedinci ve son koşusu yirmi üç Nisan adına düzenlenen bu koşuya katılacak olan dört ve daha yukarı yaşlı A grubu Arap atları izlediğiniz gibi çim piste çıktılar. Bir numarayla Sayın Osman Hattat'ın Akyel isimli atı Jokey Ahmet Atçı ile, iki numarayla Sayın Basri Tümöz'ün Babacan isimli atı Jokey Akın Özdeniz'le, üç numarayla Sayın Kadir Özdemir'in Bükentay isimli atı Jokey Halis Karataş'la, dört numarayla Sayın Habeş Çapa'nın İbocan isimli atı Jokey Tınay Adışen'le, beş numarayla Sayın Hüseyin Yavuz'un Güldane isimli atı Jokey Yemen Tunç'la, altı numarayla Sayın Aygör Haskan'ın Bayraklı isimli atı Jokey Ziya Mutlu ile, yedi numarayla Sayın Hüsnü Ayık'ın Brother isimli atı Jokey Süleyman Aktı ile, sekiz numarayla Sayın Ahsen Kurum'un Şövalye isimli atı Jokey Kadir Altınöz'le, dokuz numarayla Sayın Hakkı Bolca'nın Cansucan isimli atı Jokey Saadettin Boyraz'la ve on numarayla Sayın Nurbiye Gülerce'nin Yavuzhan isimli atı Jokey Ertuğrul Cankılıç'la yirmi üç Nisan adına düzenlenen bu koşuya katılıyorlar. Start verildi ve koşu başladı. Orta kulvardan altı numaralı Bayraklı, dış kulvarda Bükentay arasında liderlik mücadelesini izliyorum ve Bükentay Bayraklı'dan liderliği alıp iki boyda fark yapıyor ve bin iki yüz startı şu anda Bükentay'ın üç boyluk farklı liderliğiyle geçiliyor. Orta kulvardan şimdi Şövalye atak yaparak ikinciliğe sarkıyor. Dışında Bayraklı, içinde Cansucan, daha sonra Yavuzhan şeklinde bin startına doğru gidiyoruz. Aralar daralıyor. Bir buçuk boy kadar. üç numaralı Bükentay koşunun lideri, onu sekiz numaralı Şövalye ile birlikte altı numaralı Bayraklı kovalıyor. Bir buçuk boy kadar geride Yavuzhan, içinde Cansucan, dışında dış kulvarda Brother şeklinde son sekiz yüz geçiliyor. üç numaralı Bükentay liderliğini koruyor. Onu iç kulvardan Şövalye, dış kulvardan Bayraklı kovalıyor. iki boy kadar geride Yavuzhan şeklinde son altı yüze doğru geliyoruz. üç numaralı Bükentay kaçıyor. Onu Şövalye, dış kulvarda Bayraklı ve daha sonra dış kulvarda Yavuzhan sokuluyor ve son viraj dönülüyor. İç kulvardan Bükentay liderliğini koruyor. Orta kulvarda Şövalye atak yapıyor gerilerden Bayraklı'nın ve Yavuzhan'ın ve İbocan'ın gayretlerini izliyorum. Son dört yüz geçiliyor. İç kulvarda Bükentay koşunun lideri, orta kulvardan Şövalye, dış kulvardan Yavuzhan, bunun dışından İbocan atak yapıyor. Koşunun lideri üç numaralı Bükentay orta kulvarda, Yavuzhan dış kulvardan İbocan atak yapıyorlar. Son iki yüze doğru geliyoruz. Koşunun lideri üç numaralı Bükentay. Orta kulvardan Yavuzhan, bunun dışından İbocan'ın gayretleri var. Son yüz geçiliyor. üç numaralı Bükentay koşunun lideri, orta kulvardan Yavuzhan, dış kulvardan İbocan atak yapıyor ancak koşunun lideri üç numaralı Bükentay, Yavuzhan ve İbocan atak yapıyor ancak üç numaralı Bükentay koşunun lideri ve yirmi üç Nisan adına düzenlenen bu koşuyu üç numaralı Bükentay kazanıyor. on numaralı Yavuzhan ikinci, dört numaralı İbocan üçüncü, bir numaralı Akyel dördüncü olarak bu yarışı tamamlıyorlar.
Evet sevgili izleyiciler, bahsi müşterek yönünde üç numaralı Bükentay birinci, on numaralı Yavuzhan ikinci oldu ancak müşterek bahis yönünden üç numaralı Bükentay birinci, dört numaralı İbocan ikinci, bir numaralı Akyel üçüncü olarak geçerli oluyor sevgili izleyiciler.